Sizlerle devlet okulu ve normal, yani özel okul ile devlet okulunun arasındaki
Merve, sınavdan 100 almışsın. Seni çok tebrik ediyorum canım benim. Melisa, kızım sınavdan 98 almışsın. Biz sana soruları zaten verdik. Neden 98 aldın? Neyse ben 2 puan daha eklerim. Hadi yine iyisin. Sizi seviyorum canım. Zekalı Merve. 30 almışsın ya. Melisa 15. Kızım siz salak mısınız ya?
<laughs> Arkadaşlar donuyor.
Kolay sınavdan nasıl bunları alıyorsunuz? Sınıfta bırakacağım sizi var ya, siz bittiniz ha! Yeter ya!
Arkadaşlar olmadı. Donuyordu. Size daha yani donmaya. Yani donmaması için tekrar yapacağız. Yapacağız. Bak. Arkadaşlar sizle Arnold'da izleyici ya da devlet. Bir aralar BSVR ve Yusuf'da izleriz. Arnold ile tanışında izleriz. İki video. Arnold ile tanışında iki video.
Bir TikTokçu değil misiniz?
Bak bakın bize diyor. Evet kardeşim biziz.
Ben sizin videolarınızı çok beğeniyorum. Bir tane video çekebilir miyiz?
Bakın hele ne diyor. Oğlum git işine be.
Niye öyle diyorsunuz ki? Alt tarafı bir tane video çekecektik.
Anlamıyor musun ya sen beni? Yürü git işine.
Aa, bu Rezan değil mi? Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Kızlar bu bize
Arnold'la tanışın. Arnold rahat ve kaygısız. Şu anda hafta sonu İsviçre'deki kuzenini görmek için uçakta ama birdenbire çok talihsiz bir şey oldu. Uçağın her iki motoru da beklenmedik bir şekilde çalışmayı durdurdu. Uçak düşecek. Hadi Arnold, yapmak zorundasın. Hadi Arnold, zıpla, atla.
Arnold şu anda paraşütsüz olarak saniyede 50 metre hızla dünya yüzeyine doğru ilerliyor. Ve paraşütü yok. Neler olduğunu da bir türlü anlayamıyor. Bu uzun sürmeyecek. Yolculuğu tam olarak 2 dakika 59 saniye içerisinde sona erecek. Şu anda Arnold 9150 metre yükseklikte. Bu da muhtemelen çok seyrekleşmiş hava nedeniyle boğulmaya başlayacağı anlamına geliyor. Bu yükseklikte çok fazla oksijen yok. Ve oksijensizlik nedeniyle bilincini kaybedecek. Tam da söylediğim gibi. Arnold! Arnold! Ah neyse ki. Arnold henüz bitmedi. Daha yeni düşmeye başladık. Bilinçsiz haldeyken Arnold'un vücudu yolun yaklaşık 1/3'ü kadarını düştü. Şimdi Arnold yaklaşık 6400 metre yükseklikte. Bu irtifada özgürce nefes alabilir.
Neyse bu kadar.
Ama bu hayatını kurtarmaya yetecek mi? Arnold'un uçak havada dağıldıktan sonra uçaktan düştüğünü hayal edersek, bir ihtimalle etrafındaki nesne ve enkaz parçalarını yakalamaya çalışabilir ve bunları bir tür koza olarak kullanabilir. Böyle tuhaf bir koza hayatta kalma şansını önemli ölçüde arttıracaktır. Ancak çok hızlı yapmalı ama neredeyse zamanı yok denecek kadar az. Arnold, şimdi en önemli kısma geldik. İnişini yumuşatmaya çalışmalısın. Beton gibi sert bir yüzey olmamalı. Aynı zamanda su da olmaması lazım. Eyfel Kulesi'nin ucu gibi sivri bir yüzey de olmamalı. Saman yığını veya birkaç metre derinlikteki kar gibi bir şeyin üstüne düşmek en iyi ihtimal. Hepsinden iyisi doldurulmuş hayvan fabrikası.
Evet.
Ve nihayet vakit geldi.
Su niye öyle oldu? Yani suda niye böyle şeyler oluyor ki?
Arnold, inmeden önce uzuvlarını gevşetmeye ve rahatlamaya çalış.
Su normal değil mi?
3, 2, 1, düşüş. Nasıl hissediyorsun Arnold? Arnold, hala hayatta mısın? Bizi izlemeye devam edin. Bu sadece başlangıç. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hı. Evet arkadaşlar, Arnold'u gördünüz.
Arkadaşımız Arnold'la daha birçok heyecan verici deney yolda.
Şu dünyada son insanı da izleyerek sonra da videoyu bitirelim.
Sadece oyunu kaybedeceksin.
Çok gurur duyma.
Hadi.
Bu Arnold. Arnold, tüm deneylerimizden biraz yorulduğunu biliyorum. Senin için özel bir şey hazırlayalım mı? Ne dersin? İşte bu kumandayı al. Gördüğün gibi 3 düğmesi var. İlkine bas. Zamanda 3 milyar yıl geriye yolculuk ettin. Bu çağda sadece tek hücreli organizmalar yaşar. Ne üzüntü var ne de kavga. Şimdi mutlu musun? Gerçi dürüst olmak gerekirse olur da dünya senin soyundan gelirse diye endişelenmedim değil. Ah, peki bu zaman nasıl? Dünyadasın. Yıl 2020 ve artık yaşayan en mutlu insansın. Çünkü yaşayan tek insan sensin. Gezegendeki diğer herkes bir karanlık madde deneyi ters gittiğinden dolayı yok oldu. Hey, nereye gidiyorsun? Ne kadar hayatta kalabileceksin merak ediyorum. Elektrik santrallerinde kimse çalışmıyor. Ve bu ne demek? Isı yok, buzdolabı yok ve temiz su da yok. Belki internette hayatta kalma ipuçlarına bakabilirsin. Ama internette yok. Kendi başına nasıl hayatta kalacağını bulman gerekecek. Su. Şişelenmiş suyun raf ömrü yaklaşık 2 yıldır. Nehir suyunu da alkolle sterilize edebilirsin. Yemeğe ne olacak? Sınırsız raf ömrüne sahip tek gıda pirinç, süt tozu ve baldır. Ve dürüst olmak gerekirse avlanma konusunda başarılı olacağını pek sanmıyorum. Değişik yemekler bulmak için Meksika'ya taşınman gerekecek. Orası daha sıcak. Böylece çiftçiliğe başlayabilirsin. Ayrıca bir yerini kestiğinde ölmemek için bazı tıbbi beceriler elde etmen gerekecek. Ve tüm bu temel hayatta kalma sorunlarını çözdükten sonra bile mutlak ve amansız yalnızlıktan aklını kaybetmemeye çalış. Görünüşe göre başardın Arnold. Tek başına gıda maddeleri üreten, evleri inşa eden, su arıtma tesislerini yöneten, nükleer santralleri kontrol eden, uzay istasyonlarını kontrol eden tüm o sinir bozucu insanlar olmadan. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşımız Arnold ile daha birçok heyecan verici deney yolda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arnold ile tanışını izledik. Siz de kanala abone olup like atın. Görüşürüz.